Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Mobile Legends Bang Bang oyununa karşınızdayım. Şu an sezon 31 olması lazım. Balmond'la güzel bir maç çıkartacağım. Her seferinde farklı farklı videolar üzerinden sizlere güzel maçlar yapacağım arkadaşlar. Vakit oldukça paylaşıyorum. İzleyenler var, izlemeyenler var. Yani isteyenler için atıyorum elimden geldiğince. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Bu da bir hobi bizim için. Hobimizi yerimize getirelim. Oyun oynayalım, kafa dağıtalım. Evet, şimdi oyuna dönelim. Rakip Nana, Angela, Hanabi, Dyrroth, Puveus. Zaten her maç bunlar olmak zorunda. Bizim takım güzel ama Harley var. Minotaur var. Ben varım. Balmond var. İçinden geçer. Güzel bir set alacağım bunlara ilerleyen zamanlarda. Şimdi uçak bileti alacağım için henüz para harcamıyorum. Yalnız Balmond'un şu 800 elmaslık setini alacağım. Neymiş lan bunun ismi? Poveus. Böyle bir şey tanrısına benziyor. Yunan tanrısı tarzı gibi bir şeye benziyor. Bu harekette bize bu lazım. Önerilenler de var ama ben kendi kafama göre ayarlıyorum. Merhaba kardeşim. Hasar mı emiyorsun sen? Sen hasar emcükleyenden misin? Ne kadar emcükleyebiliyorsun acaba? Ha, fazla emcükleyemiyorsun. Ama güzel vuruyor. Neyse biz hemen şu baltamızı alak da. Maç bizim de. Şimdi birazdan emcükleme yapacak arkadaşımız yine. Vay anasını be. Oradan bize para gelir mi? Gelmez herhalde. Keşke oradayken durdursaydım. Taşlaşmayı yanlış zamanda yaptık. Sıkıntı değil. No sıkıntı ne? Şey yok ki burada. Eksik meksik gelecek. Mesela Dota 2 oynuyordum ben. Orada mesela kimin eksik olduğunu görebiliyorsun. O değil, canımız da vardı ha, ne güzel. Vur kardeş vur. Allah kahretsin seni. Ulti yok ki. Ulti olsaydı çakmıştım beynine. Şerefsiz nasıl kaçtı lan? Neyse sıkıntı yok. Ulti geldi artık.
Şunu bir keseyim ya, dur. Güle güle. Yolun bahtın açık olsun. Gerizekalı. Şimdi seriden buraları ittireceğiz, kalktıracağız. Gel vur gel. Gel lan vur gel. Gel Dairot vur. Ben seni göreceğim oyun sonunda gel. Ultim de yok. Neyse gelir şimdi. Şu canı da basak tabi. Güle güle. Bay bay. Döne döne kaçarım bak. İyi kaçarım. Hırs mı yaptın lan seni kestim diye? He? Seni dövdüm diye zoruna mı gitti? Bak şimdi taşlaşmayı yanlış yerde bastık. Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır. Kaç. Biraz can basmak lazım. Şuradan biraz canı az olan birini görüp patlatabilsek çok zor ama. Bu kule gider. Şuradan bir defans alak hemen. Waps. Zaten oraya girmek de hataydı. Neyse sıkıntı değil. Şu zırhı da bitirirsek ondan sonra bir yeni doğan alak da. Şunun ultisi güzel de fırıldak bir açabilse.
Ne ittirip kalktırıyorsun lan? Kaçmak yok. Şu Hanabi'yi kesebilir miyiz acaba? Keseriz herhalde. Abi öyle bir ulti vurma yok ya. Sal beni sal. Canım az abi. Şimdi gitsem ayrı bir dert. Ne vurdu lan? Beyze gitmemiz lazım. Bak. Orada teleport basıyor. Orada teleport bastırırlar mı sana teleport lan orada? Seriden koşmak lazım. İşte böyle uzaktan uzaktan vuruyorlar. Mındar ediyorlar sonra canımızı manımızı. Zor maç. Şuradan birini daha yakalamam lazım. Evet, kaplumbağa gitti, lord geldi. Çok vuruyor abi ya. Büyü defansı lazım. Şunu bitirek de bir de büyü defansı açak. Ay. Daşlaştı. <laughs> Güzel fight. Ama yenecek bu maçı. Kaçarları göçerleri yok.
Şu aşağı iki kuleyi de alırsak temiz temiz. Evet, çok hızlı bir şekilde aslanlarımızı da yanımıza aldığımız zaman şurayı da alacağız. Geç kaldın bebişko. Allah be. Lan sen anandan kaç aylık doğdun şerefsiz. Nasıl kurtuldun lan oradan? Şu lordu bir alak da neşemiz yerine gelsin. İçimizden geçecek anasını satayım lordu alacağız diye. Lan lan lan. Lan kaç artık. Böyle bir kaçış yok. Ha, içinden geçen zi. <laughs> Ne oldu lan? Tırtıl Niyazi. Kaç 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 kaç. Lan ulti vurduk. Neyse. Yanlışlıkla oldu. Heyecandan heyecandan. Şunu bir almak lazım, aldık.
Evet, şimdi kuleyi de aldık mı? Tamam. GG oyun ya. Oyun bizim. Şunu kesek bari. Bunları ittirmezsek ha. O kadar kaçak oynuyorlar ki bak. O kadar kaçak oynuyorlar ki. Şurayı almak lazım hemen. Dön dön dön. Çok vuruyorlar abi ya. Şunu öldüreyim bari hemen. Öl lan. Güzel fini. Şimdi onlar da Lord'a gelecek. Lord'da bir kapışma olur. Keserik ya rahat rahat. Bence tahmin edemiyorlardır Lord'da olduğumuzu. Yüküm de var ya. Rahat kesiyor. Evet şimdi fight. Lan nasıl ölmen ya? O değil de senin nasıl ultin yok orada, ben dalmışım işlerine. Neyse güzel güzel. Tam maç var ya, çok dengeli gidiyor ha.
Sen girdiğin yere tüküreyim ben. Neyine güveniyorsun da oraya dalıyorsun anlamıyorum ki. Kaç lan? Vallahi oraya gidemem daha yolu. Cam basmam lazım. Oh. Dairot var burada. Şuradan birilerini almak lazım. Bu tarafa doğru dönmem mi be? Öldü anasını satayım. Neyse gene de zarar verdik bayağı. Adam ortaya kadar gelmiş anasını satayım. Helal olsun. Harley onu öldürür gerçi, bize bir şey kalmaz. Ölme be, ölme be. Neyse. Aslanlarımız ittiriyor. Geç onlar da ortaya almış.
Zaten bunlar bizi böyle dengelemekten ittiremezler. Ama birazdan biter bu oyun. Pişmut, push meat. Kimde kalırsa mı oynuyoruz şimdi? Lan bir oturtturamadık şu skill'i ya. Ulan Lord'u da bize alsaydık var ya. Tadından yenmez daha. Madem öyle ben de burayı ittiririm. Of. Ne dayak yedi be. Neyse oyalama taktiği işe yaradı. Ay kilitledi. Geri dön, geri dön. Zaten bir işe yaramaz. Dön geri. Gelemezler ama bu saate kadar. Oo gelmişler lan. Lan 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 gitti lan kule lan, gitti lan kule lan.